Evet arkadaşlar, bugün dur bakalım. Bugün PKX'deki şeyleri göstereceğim. Işınlanma zırhını ve PKX'nin sonraki gelecek güncelleme admin'e ne oldu onları göstereceğim. Ve videoyu bitireceğim. Işınlanma zırhını falan. Ve ben kralım ayrıca. Ben zaten sitemin adından da bakıyorsunuz. Ben PKX'nin kralıyım. Nasıl olduğunu söyleyeceğim. PKX'de bütün eşyaları toplarsanız kral olursunuz. Bu kadar basit. Benim Selim diye bir arkadaşım var. Onunla da videolar gelecek yakında. Bu benim ilk sitem. 100.000 like bekliyorum. Ayrıca 100.000 yani 100 abone bekliyorum ve benim sitemi de göstereyim. Bu benim sitem. Oyundaki sitem bakın. Ve şu ı'ları i diye de yazabilirsiniz. Zaten direkt çıkıyor kendi. Çünkü ı'lara yani izin vermiyor. Dur. Şöyle hatta göstereyim. Bakın şu ı'lar var ya, ı'lar. I'ları çizdim. Bunlar i de olabiliyor yani. Neyse, şu an benim üzerimde ışınlanma zırhı var. Bu zırhın tam olarak malzemesini siz yani kendi kendinize yani şu dur kalemle çizeyim. Şu bölümlerine dur, hatta dur daha belirgin olsun. Dur şöyle çıkalım. Dur. Böyle yapayım. Tam şu bölümünü birlikte veriyor. Ayakkabılar dışında ayakkabı vermiyor. Ama şu tacı kendiniz alıyorsunuz. Taç kendiniz din is, yani kendiniz alıyorsunuz. Ama şuraya zaten birlikte veriyor. Bu da aslında bir çıkartma ile alınıyor. Neyse. Şimdi ışınlanma zırhını göstereceğim. Bakın. Buradayız ya, robottayız. Bu arada şurada ışınlanma ama onu demiyorum ben. Ben şey diyorum. Bakın şimdi. Ben şu robota iki kere tıklıyorum. Bir. Evet. İki kere tıkladım. Aa, ne yapıyorum ya? İki kere tıkladım. Bekliyoruz.
Ve evet, robotun önüne ışınladı. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Şimdi ben size evlerimi göstereceğim. Ayrıca param yok diye hani şey güncellemesi de geliyordu ya bir tane. Nedir adı? Adı neydi ya? Şey güncellemesi. Pascal güncellemesindeki ev var ya, onu param çok azdır diye satmıştım. Ama tekrar yeni Pascal güncellemesi de alacağım. Yani ben kralım, bütün eşyaları topladığım için bazı şeyleri sattım para kazanmak için. Yanlış anlamayın. Ama bakın bütün saçlar mesela var. Görüyorsunuz. Ya bakın sattıklarım şurada gözükebilir. Yani bazı. Zaten çok az sattım ya. Şöyle şu kadar. Bu kadar. Neyse. Bugünkü konumuz zaten başlıkta da yazıyor. Yani videonun içinde de yazıyor. Bugünkü konumuz PKXD'deki dur, şöyle tam PKXD'deki yeni gelecek güncellemede ne oldu, ne bitti onlara bakacağız. PKXD Üniversite. Yani şimdi admin kayboluyor bakın. Robot. Admin bunu anlamıyor. Çünkü kendi dili değil. Admin'e elektrik çarpıyor. Özet geçiyorum ve yere düşüyor. Uyanınca tabii öldü. Uyandı. Tabii tekrar canlandı. Ve çok değişik bir yerde. Orada Z yazan bir kutu var. Ve kayıp. Admin kayıp ilanlarını asıyorlar. Çok üzüldüler. Admin nerede olduğunu zaten haberde de yayılıyordu. Ta kralım yani. Benim kulağıma kadar yetişiyordu. Şimdi bunu da göstermiş olayım. Admin kutunun işte önünde. Admin güncelleme yapıyor. Yani güncellemeyi bana yapma, güncelleme yapmaya yardım ediyor. İşte böyleler. Ha, admin yere düşüyor. Bu da işte eski güncellemenin bir özeti. Neyse. Bunlar değil. Ben bir geri gideyim ilk bir. Tamam işte. Işınlanma zırhını da gösterdim.